Günaydın. Merhaba canlar, nasılsınız? Ben sabah erken saatte geldim bahçeye. Ee, bahçe e, zaten gördüğünüz gibi hiç <laughs> bir iyi durumda değil şu anda. Tabii yapılardan dolayı. Öncelikle size şunu söyleyeyim. Rogar bitti. Rogarın orada küçük kapağı takıldı. Ee, su boruları içerideki biliyorsunuz banyo tuvalet yapıldı. Bundan dolayı su boruları bağlandı. Burada su saatimiz buraya geldi. Gördüğünüz gibi. E, musluk takılacaktı. Musluk da takılmamış. E, başında olmadığınız zaman böyle oluyor maalesef. E, sarı su musluğu olacaktı. Aldım ben onu ama e, burada yok. Hmm, evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada tuvalet banyo malzemeleri e, açıldı ve e, bunlar e, gelmişti. Daha önce göstermiştim size, paketli haldeydi. Şu anda açıldı. Duşakabinde yan tarafta komşuda e, bu şekilde buralar ama yarın da şey gelecek. Bilmiyorum. E, yarın da buraya hem fayansçı hem de hem fayansçı gelecek hem de e, laminat parkeci gelecek. Bunlar gördüğünüz gibi bağlanacak olan şeyler. Bir hayli karışık. Benim de e, çok fazla buraya çamaşır makinesi yeri yapıldı. Tabii buralar şu anda sıvalı daha. E, o tesisatlar yapıldı. Elektrik tesisatları koyuldu. Her yere prizler. E, zaten daha önce de göstermiştim size, camlar yapılmıştı. Bu gördüğünüz gibi nohut oda bakla sofa hiç bitmiyor. Ee, ama hava çok güzel, öyle söyleyeyim size. Gerçekten kuşlar, gelincikler, ee, çok güzel. <laughs> Duyduğunuz gibi horoz sesleri. Ben bir hayli erken geldim. Horoz sesleri ve e, mu <laughs> büyük başların sesleri. E, bu arada burası banyo e, olacak. Gördüğünüz gibi yatak odasının içine yaptırdık. Burası tuvalet e, gideri, klozetin gideri, musluk suyu. Burası e, gördüğünüz gibi Biraz hafif bir koku var. Herhalde kapalı kaldığı için. Burası da e, el lavabosunun yeri. Şurası duşakabinin. E, aslında benim bugün buraya erken gelmemin sebebi e, tabii ki ustaların gelecekti ve ustalar bugün e, sıvayla ilgili işlerini bitireceklerdi. Çünkü yarın laminat parkeci de gelecek. Maalesef bugün gelmediler. E, biliyorsunuz tavanlar e, yapılmıştı, sadece kenarlar takılacak. Bu şekilde evin e, yapımına devam ediyoruz ama gerçekten çok zormuş. E, ben her zaman söylediğim gibi alırken lütfen çok dikkat edin. Şimdi bu hafta bu bu hafta içinde buranın cam balkonu gelecek. E, burası da laminat parke olacak. E, alırken gerçekten e, narlar çiçek açmış bu arada. Çok çok dikkat edin. Çok eski yerleri almayın. Bakın bu kadarcık küçük bir yer şu anda bize ne kadar bir e, problem çıkartıyor ve e, bitmiyor. Yani <laughs> bitmiyor. Özellikle köylerde alıyorsanız köylerdeki sorun daha da şey, çünkü neticede yani e, bilmiyorum, hem işçi çalıştırmak çok zor. Dedikleri gün gelmiyorlar. Bakın böyle eski bir e, Ege evi aldığınız zaman gerçekten önce bu, bu duvarların kalınlığını görebiliyor musunuz? Bunlar eski taş evler. E, kırmanız mümkün olmuyor. Zaten bizim buradaki camları da e, büyütememe nedenimiz, bakın e, genişliğine bakın e, duvarların. Bunlar eski taş evler. Bu taş evleri e, yani kırmanız kolay değil. Kırdığınız zaman da o yapıyı tutmanız da kolay değil. Aa, buraya gördüğünüz gibi bir sürü arı gelmiş. Nasıl gelmiş acaba? Burada şey olduğu halde, sineklik olduğu halde buralar açıktı. Herhalde e, havalanırken geldiler. Zannetmiyorum sineklikten girebileceklerini ama çok arı gelmiş. Burada evet arıcılık da var. Ondan dolayı da bir sürü arı gelmiş. Şimdi bunların tabii tavanları da yapılacak ve boyanacak. Ee, gördüğünüz gibi bir hayli e, şey yani iş. Neyse en azından elektrikler oldu. Elektriklerimiz e, bağlandı. E, su zaten e, bağlandı içeriye, öyle söyleyeyim size. Yani e, biz e, bir sıkıntı içine girdik. Yani gördüğünüz gibi bakın yarın hepsi bir araya gelecekler. Bugün sabahtan geleceğiz dedikleri için demin de söylediğim gibi ben şey yaptım.
Sadece şunu söyleyebilirim. Komşularım çok iyi. <laughs> E, çok candan insanlar. Sizi zamanla size de tabii ki tanışacaksınız. Size de e, göstereceğim onları. Bu şekilde e, söylemek istiyorum ben. E, bilmiyorum. E, <laughs> İnşallah her şey e, iyi olsun, güzel olsun. E, her şey istediğimiz gibi olsun diyelim. Bu arada e, tabii ki buraya e, demir kapı koyuldu ama onun mermerleri yapılacak. Orada e, bizim hemen dışımızda bir şey var. E, Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin su musluğu var. E, çeşmesi var. Ondan dolayı oradaki su patlamış ve bizim bahçe ıslanıyor. Bu arada tabii ki çok kötü bir şey. Onu da bir hallettirelim dedik. E, böyle yani şu anda gördüğünüz gibi artık hakikaten tam inşaatlık durumlar, tam şey. Böyle bu kadar da değildi. Nasıl böyle oldu onu da bilmiyorum. Herhalde tırmıkla toplandı. Bu şekil bunu size bugün <laughs> aktarmak istedim. Şöyle biraz dağlara bakın lütfen. E, burada cam balkon olduğu zaman e, buraya da ben e, priz yaptırdım ve şuraya da priz yaptırdım. Gördüğünüz gibi kahve makinesini takıp burada kahvaltı edeceğim sizlerle beraber. İnşallah Allah nasip etmiş olsun. Öyle söyleyeyim. Yani <laughs> arka altlara ineyim dedim. Şimdi burası da tabii yapılacak ama <laughs> çok iş çok iş. <laughs> Biraz arkaya geçelim. Ee, buradaki o eski tuvaleti de daha önce söylemiştim size. Bu da evin kapısı olacak. Ee, kapanacak orası. Burası da bahçenin arka tarafı. Aslında ben ön taraftan daha çok arka tarafı seviyorum. Çünkü manzara çok hoşuma gidiyor. Ee, gördüğünüz gibi. Bakın şu dağlar, keşke bunları yakından gösterebilsem size. İnanın böyle kendiniz gördüğünüz zaman çok daha güzel. Tabii burada evden kırılan tahtalar falan var. E, buraya da traktörler girdiği için gördüğünüz gibi bir hayli e, yollar berbat oldu. Bunlar da bahçemin arka tarafı, zeytin ağaçları. <laughs> Söylemiştim size, burası zeytin e, bölgesi. Benim de var <laughs> zeytin ağaçlarım yani, şükür. Ee, öyle söyleyeyim size. Bu da bahçemin arka tarafı. Yani benim için bir hayli büyük bir yer. Ee, bu kadar toprağın olması e, küçük sayılmaz yerim.
Yol üstünde olduğu için de iyi. Size bugün bunları aktarmak istedim. Son durum bu. Yani berbat durumlar, <laughs> öyle söyleyeyim. Ve sizi e, tabii ki Allah'a emanet ediyorum. Lütfen kendinize iyi bakın.